40. Fasıl.
Emiri Hares,
Çubdaran ve memleket meselelerindeki ceza usulüne dairdir. Hares emirliği her devirde mühim makamlardan biri ola gelmiştir. Padişahın gazap ve cezalandırmasından korkmayan kimse olmadığı Emiri Hares de ceza işlerinden mesul olduğu için dergahta Emiri Heyip'ten maada Emiri Hares'ten muteberi olmamıştır. Padişah birini cezaya çarptırıp idam, sopa yahut zindan cezasını emrettiğinde bu işin icrası Emiri Hares'e düşer. Diğer yandan insanlar da canlarını kurtarmak için mal ve mülklerini harcamaktan çekinmezler. Kendisini temsilen kös, alem ve nevbet olduğundan halk hükümdardan çok Emiri Hares'ten korkardı. İçinde bulunduğumuz devirde bu makam gözden düşmüş ve eski itibarını yitirmiştir. Dergahta 20'sinin elinde altından, 20'sinin elinde gümüşten, 10'unun elinde büyük tahtadan sopa olmak üzere her zaman için asgari 50 çubdarın bulunması şarttır.
Emirin makamı
Mutbır bir makam olduğu için teçhizat, düzen ve savaş pusatlarının olabildiğince tam tekmil ve ihtişamının sağlanması lazımdır. Şayet hali hazırdaki emir bunları idare edebiliyorsa görevine devam etmeli, yok eğer görevini hakkıyla ifa edemiyorsa yerine başkası getirilmelidir.
Hikaye.
Günlerden bir gün Halife Memün nedimlerine şöyle dedi, şimdi benim iki Hares emirim var.
Her ikisinin
De işleri sabahtan akşama kadar kelle uçurmak, ipte sallandırmak, el ayak kesmek, sopa vurmak, zindana tıkmak iken halk daima hoşnudane birini hayırla yad edip överken diğerinden illallah etmiş, adı dahi anılınca ona beddualar eylemektedir. Nedenini bir türlü anlayabilmiş değilim.
Aynı işleri
Yaptıkları halde birinden şikayet edilirken diğerine methiyeler dizilmesine dair biriniz çıksa da beni bu konuda aydınlatsa.
Orada bulunan
Nedimlerden birisi şöyle dedi, Haşmetmeapları bendenize 3 gün müsaade buyursalar meselenin iç yüzünü huzurunuza arz ederim. Halife Memun, münasiptir, dedi. Ardından Nedim evine dönerek en gözde uşağına şöyle dedi, senden benim için bir şey yapmanı istiyorum. Şimdi Bağdat şehrinde 2 tane Hares vardır, bunlardan birisi ihtiyar diğeri ise orta yaşlardadır. Yarın sabah daha gün doğmadan kalkıp sözünü ettiğim bu ihtiyar Hares'in hanesine var, sarayından nasıl çıktığını, makamına ne şekilde geçtiğini, neylediğini gör, huzuruna gelen halka, ona getirilen suçlulara ne söyleyip neler emrettiğini duyarak bana söylemek için bunları aklında bir güzel tut. Diğer gün de aynı şekilde erkenden o orta yaşlı Hares'in sarayına git, ne olup bitiyorsa baştan sonra konuşmasından davranışlarına kadar gördüğün her şeyi inceleyip beni haberdar kıl,
dedi.
Uşak, baş üstüne efendim, Ertesi gün uşak erkenden kalkarak ihtiyar Emiri Hares'in sarayına vararak oturdu.
dedi.
Bir ferraş bir mumu safanın yanına koyuvererek sikkadeyi seriverdi. Sikkadenin başı ucuna da birkaç cüz Kur'an, duaların bulunduğu bir kitap ve tesbih koydu.
Emiri Hares'le
bu arada çıka gelip sikkadenin başına geçerek birkaç rekat namaz eda etti.
Cemaat çoğalınca müezzin kâmet getirdi. Cemaatle namaz kılındı. Namaz bitince ihtiyar mushaflardan bir parça Kur'an-ı Kerim okudu. Ardından tesbihata geçilerek tekbir ve tehliller getirildi. Nihayet insanlar selamlaşarak ayrıldılar. Güneş iyice doğunca ihtiyar sordu. Bugün herhangi bir suçlu getirdiler mi? Dediler ki, evet, birini öldürdüğü söylenen bir şahıs getirdiler.
İhtiyar,
Peki, ona tanıklık eden kimse var mıymış? Dedi. Hayır, dediler, kendisi zaten suçunu itiraf ediyor. İhtiyar lahavle çekerek, getirin bakalım şunu, dedi. Delikanlıyı getirdiler. İhtiyarın gözleri delikanlıya ilişince, bu çocuğun neresi suçlulara benziyor? Gözlerinde kişizadelere özgü bir ışık, yüzünde helal süt emmişliğin şavkı, alnında Müslümanlık nuru parıldıyor. Bu çocuk böylesi bir suça tevessül bile etmiş olamaz. Zannederim doğruyu söylemiyor. Ona karşı kimsenin sözüne kulak asmayacağım. Hayır, bu güzel çocuk böyle bir şey yapmamıştır, dedi. Orada bulunan kişilerden biri. Efendim, delikanlının kendisi işlediği cürmü itiraf etmiştir. Deyince Hares emiri ona çıkıştı, bunu sen uydurmaktasın, Allah'tan hiç mi korkun yok? Yok yere masum bir gencin canına kastediyorsun. Bu delikanlı kendi sonunu getireceğini bildiği sözü edilen suçu işlemeyecek kadar akıllıdır, dedi. Bütün bu sözleri o delikanlının suçunu inkar etmesi, ikrarından dönmesi için sarf ediyordu. Daha sonra delikanlıya dönerek, sen ne dersin? Dedi. Delikanlı, Allah Azze ve Celle'nin takdiri işte, elimden böyle bir kaza çıktı. Öbür cihanda azaba takatim olmadığı için Allahü Teala'nın hükmü her neyse bana uygula. Deyince Emiri Hares kendini sağırlığa vurdu ve oradaki cemaate dönerek, delikanlının söylediklerini duyamadım, ikrar mı inkar mı ediyor tam anlamadım, dedi.
Oradakiler,
Efendim, suçunu ikrar ediyor. Deyince Emiri Hares, sende suç işleyecek bir yüz yok. Zihnini bir yokla, belki de düşmanların seni buna zorlamıştır. Delikanlı, ey emir, hiç kimse bunu yapmaya beni zorlamış değil. Ben suçluyum. Tanrı Azze ve Celle'nin fermanını bana uygula, dedi.
Emiri Hares
delikanlının ikrarından dönmek gibi niyeti olmadığını, kafasına ölmek fikrini iyiden koyduğunu anlayınca, hakkın hükmünü icra edeyim, dedi. Delikanlı, icra eyle ey emir, dedi.
Emiri Hares
oradaki cemaate dönerek, siz hiç Allah'tan böyle korkan bir genç görmüş müydünüz, kıyamet gününde Hakk'ın huzuruna tertemiz bir şekilde çıkmak isteyen ve hesap günü mükafatına nail olacağına iman ettiği için Tanrı Azze ve Celle'nin azabından çekinerek sırf içindeki Allah korkusundan ötürü suçunu ikrar eyleyen böylesi birine şahsen ben hiç tanık olmamıştım. Bu delikanlı ile cennet, huriler ve cennet köşkleri arasındaki mesafe bir soluktan az bir şey kalmıştır. Dedikten sonra delikanlıya dönüp, git yıkan ve gel, dedi. Delikanlı iki rekat namaz kılarak tevbe istiğfar eyledikten sonra huzura gelip durdu.
Emiri Hares,
bu delikanlı şu anda sanki cennetteki köşkünde, huriler, Hasan, Hüseyin ve Hamza şehitleriyle oturmaktadır.
Diyordu.
Emir bu sözlerle delikanlıya ölümü gıpta edilecek bir şeymiş gibi gösteriyordu. Daha sonra emir delikanlının elbiselerini onu incitmeden, kibarca sırtından sıyırmalarını, gözlerini bağlamalarını emretti. Bir su damlasını andıran kılıcıyla geldiğini delikanlının ruhunun bile duymadığı Selat Emir'in bir göz işaretiyle gencin boynunu vurdu. Bir kılıç darbesiyle kellesini uçurmuştu. Diğer yandan Emiri Hares muhtelif suçlarla itham edilen birkaç kişinin haklarındaki tahkikat tamamlanana kadar zindana gönderilmesini istedi. Ardından ayağa kalkarak kendi odasına çekilince cemaat de dağıldı. Şu uşağınız da Nedim Hazretlerinin huzuruna vararak iyi kötü gördüğü her şeyi bir nakletti. Uşak ertesi gün sabah erkenden kalkarak orta yaşlı olan Emiri Hares'in sarayına vardı. Halk ve muhafızları bir sarayını doldurdular. Güneş doğunca bu orta yaşlı Emiri Hares gelip kaşları çatık, şarabın etkisiyle gözleri kızarmıştı, onu gören gece boyunca melek katletmiş sanırdı. Muhafızları bir önünde saf kurdular. Kimsenin selamını almıyor, alsa da adamı azarlar gibi alıyor idi. Bir müddet geçtikten sonra, bugün kimse getirildi mi? Diye sordu. Kendisine, dün gece bir genci körkütük sarhoş bir halde derdest ettik, dediler. Emir, getirin şuraya, dedi. Delikanlıyı getirdiler. Emir onu görünce, bu mu? Dedi.
Evet.
Budur, dediler. Emir, nice zamandır ben de bu haramzadeyi arıyordum.
Bu öyle bir Allah'tan
korkmaz, kuldan utanmaz öyle fesatçı, şirret, fitne kumkuması biri ki Bağdat şehrinde arasan böylesini bulamazsın. Bunu sopa değil ancak ip paklar. Her Allah'ın günü el alemin çoluğu çocuğu peşinde adlarını kötüye çıkarmak için dolanmakta, kadınların namusunu kirletmek için fırsat kollamaktadır. Bundan gün geçmiyor ki yaka silkmeyen birisi yanıma gelmesin. Nice zamandır peşindeyim bunun, gibi bir sürü laf etti. Delikanlı bu lafları işitmektense boynunun vurulmasını yeğledi. Emir ardından şöyle hasından birkaç kırbaç getirmelerini istedi. Kırbaçlar gelince, yere yatırın başını ve ayaklarını sıkıca tutun, dedi. O 40 kırbacı öyle bir şaklatıyordu ki delikanlı acıdan yeri ısırıyordu. Kırbaç cezası uygulandıktan sonra delikanlıyı tutup zindana götürmek isteyince belki 50'den fazla anlı şanlı kişi delikanlının dürüstlüğüne, iffetine, namusuna, misafirperverliğine şahitlik ederek şefaatçi olup hed cezası uygulandığı için genci kendi yüzü suyu hürmetlerine salmasını istedi. Emir bunların söylediklerine hiç kulak asmayarak delikanlıyı zindana attı. Kethüdalar kırık kalpleri ve ağızlarında emire beddualarla geri döndüler. Nihayet emir de kalkarak odasına çekildi. Nedim'in uşağı da dönerek olan bitenden Nedim'i bir haberdar kıldı. Nedim üçüncü gün Halife Me'mun'un huzuruna vararak, uşağından duyduğu şekilde, halifeyi o iki emirin tavır ve tutumlarından haberdar kıldı. Emirül Müminin şaşkınlıklar içinde, o ihtiyar emiri Hares'i Allah bağışlasın. Yalnız diğer köpek herife de lanetler olsun. Sırf sarhoş olduğundan ötürü bir kişizadeye bu zulmü reva görüyorsa başkalarına yok yere neler yaptığını bir Allah bilir.
Diyerek bu orta yaşlı emirin derhal görevden azledilmesini, o delikanlının da zindandan çıkarılmasını, bu mesuliyetin de o ihtiyar emire tevdi edilerek kendisine bir hilat hediye edilmesini emretti.